Konuşmayacağından eminim.
Al işte.
Korkma, sana şakalar yapmayacağım. Normal bir şey konuşacağım sadece.
Yo biliyorum, onun farkındayım zaten, o yüzden geldim.
Yani. Yoksa başka türlü zaten gelmezsin. Evet. Öyle bakmayın, gülesim geliyor.
Ben izlemek istiyorum bu sahneyi ya. Sonucunu merak ediyorum çünkü.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Şimdi bak. <laughs> Ya dur, şimdi yeni kırmızı odadan çıktım.
<laughs> Oğlum, kırmızı odadan çıkıp niye ip üstüne yürüyorsun o zaman?
Ne?
Hayır, üstüne yürümüyorum. Dur, bir şey, başka bir şey konuşacağım belki.
Evet
O yüzden yani.
Tamam, dinliyoruz biz, kulağımız orada.
Şimdi şöyle bir şey var.
Bak gülüyor, gülüyor.
Erkekler evine gidebilir miyim?
Yeliz de hoşlanıyor bu arada ya. Bakışlarından belli.
Şimdi yaşamış olduğumuz diyaloglar bazen böyle komik. Ya, bak şu an gülersem sakın böyle ciddiyetimi sorgulama. Gülesim geliyor.
Tamam, yok.
Belki yaşadığımız olaylardan ötürü bilmiyorum yani komiğime gidiyor bazı şeyler.
Tamam.
Çünkü yanına oturmam diyen bir kadın sonrasında işte böyle diyaloglar haline gelince otomatik ben bazen gülebiliyorum.
Tamam. Senin niye kafana bu kadar takıldı? Niye bu kadar anlamlandırıyorsun?
Yok tamam, ben bunu konuşmaya gelmedim. Sadece gülersem yanlış anlama. Hani beni saygısız olarak görme diye açıklama yapıyorum.
Tamam. Tamam.
Şöyle bir durum var. Ee, biz şimdi tekrardan İlayda ile barıştık, belki görmüşsündür.
Hı, yok görmedim.
Ben şimdi ona olan saygımdan ötürü sana da saygısızca gelmemek için ister istemez kritikte vesaire falan böyle sözlü münakaşaya falan illaki gireriz ama şimdi aynı evin içerisinde yaşadığımız için ister istemez böyle göz göze vesaire falan geldiğimizde farklı bir algı oluşsun istemiyorum.
Hı hı.
Varsam alırım yani.
Benden hoşlanıyorsun, atışmamız hoşuma gidiyor. Böyle yapan sen değil misin?
Yapıyordum.
Ha, artık yapmayacağını mı söylüyorsun?
Tanıma yoluna girdiğiniz günden beri yapmadım.
Ha.
Dört gün oldu sanırım.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim yapmadığın için. Ee, bundan sonrasında da bence yapmayacağını düşünüyorum. Öyle bir karakterde insan asla değilsin. Yani o yüzden...
İlayda geliyor herhalde.
Yani o yüzden ne sana saygısızlık yapmak isterim. Asla böyle bir şey de istemem. Ben önüme bakmak istiyorum artık. Hani o yüzden böyle bir açıklama gereğinde bulundum.
Tamam.
Yanlış anlamayasın.
Yo zaten dört gündür yapmıyordum, o günden beri yapmam da.
Aynen.
Rica ederim.
Kısasa kısas değil mi? Kısasa kısas değil mi?
Kısa kısa. Dur, sakin ol.
Dün Mert'in yanı... Sen ne yapıyorsun burada?
Hayır. Dur dur, sakın bir şey yapma. Dur.
Ne yapacağım sana? Sen ne yapıyorsun burada?
Dur.
Bak bana şov yapma, gülmeyi kes.
Bir şey. Allah çarpsın şu an <laughs> görmüyor gidiyor.
Neye gülüyorsun?
Bir dakika, ben ne konuştum biliyor musun?
Ne yapıyorsun burada? Dün Mert'in yanına oturdum diye yapıyorsun değil mi?
Ne konuştum biliyor musun? Şu an ne konuştum biliyor musun?
Sana konuşabilir miyiz dediğimde niye hayır demedin de evet dedin?
Aa. Ben şu an ne konuştum biliyor musun?
Ne konuştuğun umurumda mı?
Ne konuştum biliyor musun?
Ne konuştuğun umurumda mı? Ne yapıyorsun sen ya?
Ne konuştum biliyor musun?
Sen ne yapıyorsun? Söylediklerinden daha beter bir hareket yapıyorsun.
Mert, duydun mu?
Ne yapıyorsun?
Duydun mu? Duydunuz mu?
Ne yapıyorsun?
Ben ne konuştum biliyor musun?
Ne konuştuğun umurumda değil. Sana gelip konuşabilir miyiz dediğinde tamam mı dedin?
Ne?
Sana gelip konuşabilir miyiz dediğinde tamam mı dedin? Murat var ya, beni kaybettiğin için bugün, bana bir daha sonsuza kadar dokunamayacağın için Yeliz'le istediğin kadar atışabilirsin, tamam mı?
Hah. Ne? Hayır, ben seni kaybettim. Bak.
Rezil.
Sen de var ya, sen de tanışma yoluna girdikten sonra ne oldu? Ne oldu?
Aşkım bir ne konuştuğunu öğren öğrenci.
Neye kudurdun? Ne oldu?
Ay bir sus be, seninle muhatap olmayacağım ben.
Ya kes sesini. Sen kimsin benimle muhatap olacaksın?
Sen kes sesini. Sen kimsin asıl?
Kalitesiz ezik.
Sensin ezik, rezil.
Sus. Ne, ne? Kes ya.
Rezilsin biliyor musun? Bağırıyorsun, çağırıyorsun.
Benim C V'm de belli, senin C V'in de belli. Hadi.
Aynen seviyeyi şu an bana belli ediyorsun zaten.
Kes.
Bravo, Oscar'lık oyunda.
Evime gidebilir miyim? Evime gidebilir miyim?
Hiç samimi geçmedi bana.
Sana da.
Dinlemedi bile çünkü.
Bir şey söyleyeceğim. Yeliz ben şu an ayıp bir şey mi yaptım?
Evime gidebilir miyim?
Bak dinlemedi bile.
Dinlemedi bile yani, anladın mı?
Samimi gelmiyor işte o yüzden.
Yeliz bir şey söyleyeceğim. Ben ayıp bir şey mi yaptım?
Konuşsaydın, bağırsaydın, çıkarsaydın sesini.
Ya işte böyle yargısız infaz yap.
Haklıyken susmayacaksın bak.
Hayır bak ben şu an hayır bak ben şu an cevap verirsem yanlış olurdu.
Haksızken konuşuyorsun. Haklıyken susuyorsun.
Bak şu an yargısız ne yapıyor?
Ne bileyim, aptal
Ne yapacak? Tribini gösteriyor.
Şu an bak şu an yargısız infaz yaptığı çok
aptal hareket. Ay çok rezil ya.
Yar Bak yargısız infaz değil.
pişman olacak. Ben Yeliz'e ne konuştuğumu az çok duydunuz.
O görüntüyü kim görse görsün tepkiyi verir, doğru bir tepki.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bana diyecekti ki siz de konuştunuz.
Tutup sus. Ay bir kere bir saniye Murat.
Ya sana sakin gelmeyecekti ki sen konuşacaksın.
Susturup, susturup anlatmayı bilecektin şimdi. Burada
Dostum.
Ne?
boş laf yapma, yapma bana.
Sen ne diyorsun?
Bak bu da doğru.
Sen harbi sessiz kaldın.
Niye
Sen normal
Abi bir şey söyleyeceğim.
ses kalıyorsun ki?
susmazsın yani.
Arkadaşlar ben orada bir cevap versem bana çullanacak. Farkında değilsiniz.
Çullansın.
Kullansın, niye korkuyorsun?
Kullanamaz abi, ne alakası var?
Gerçekten ikisi de çok basit. İkisi de gerçekten çok basit.
İlayda iyi misin?
Murat'ın konuşmasını verdiler.
Görüyor musun?
Murat'ın sen gitmeden önce konuşmasını
Verler.
Görüyor musun?
verdiler.
Dilara ben atışmayın diyorum. İkili diyaloğa girmek ne demek?
Murat yapıcı olmak için konuştu herhalde.
Dilara ben...
İstemiyorum dedi görüntüde. Tam sen gelmeden önce orayı istemiyorum.
Dila, kızlar ben dün sadece Mert'in yanına istemsiz, gayri ihtiyari oturdum diye dün geceden beri bana yapmadığı manipüle kalmadı ve ben bugün onun yanına gidip dedim ki sen haklısın dedim. Yeliz dedim, e, ben sen Yeliz'le atışmaya girdiğinde ben nasıl sinirleniyorsam sen de benim Mert'in yanına gidip oturmamda sinirlenebilirsin. Normal dedim. Yeliz ona gelip bir şey konuşabilir miyiz dediğinde hayır diyecek dedim. Ne olursa olsun konu. Hayır diyeceksin dedim. Yeliz ne yapmaya çalışıyor?
Yeliz mi demiş konuşalım diye?
Bugüne, bugün, bugünü mü buldu Aynur? Bu zamanı mı buldu? Benim tanıma yoluna girmemi mi buldu?
Doğru bu arada.
Bu zamana kadar muhabbet etmeyen, işte sadece ortalık karıştırmak için yapıyor. Sadece benim huzursuzluğum için yapıyor. Bugüne kadar neredeydi?
Aşkım Murat, Murat da iradesiz davranıyor.
Ama gerçekten var ya, yani bu kadar, bak ne dedim, bu kadar insana yine rezil oldum.
Gitmeyecek. Gitmeyecekti.
Bak farklı lütfen algı oluşmasın. Yeliz ben sana niçin çağırdım neler dedim.
Toprağını atabiliriz abi.
Cenazeyi kaldır.
Lütfen dürüst ol. Ben senin dürüstlüğüne samimiyetine inanıyorum.
Biz de İlayda ile tanıma yoluna geri girdik. Ama dedi bu konuşmaya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Gülersem lütfen ciddiyet...
Şimdi bir konuşma daha yap, biz tanımıyordan çıktık diye.
Güler... <laughs> Gülersem ciddiyetimi lütfen sorgulama dedi.
Ama bir şey...
Sonra dedi ki ben dedi İlayda ile tekrar tanıma yoluna girdim. Aynı evde yaşıyoruz dedi. Ben olabildiğince dikkat edeceğim. Ama dedi olur da bir göz göze gelirsek lütfen buna dedi bir anlam yükleme.
Evet.
Ben de dedim ki ben bir anlam yüklemiyorum ama dedim sen normal bir insana bakar gibi bakarsan anlam yüklenmez. Ama dedim böyle bir gülümseyerek bir imalı bakış atarsan şu an yaptığın gibi dedim. Onu dedim anlamlandırırlar ve dedim bu anlamı ben yüklemiyorum. Benim çevremde görenler yüklüyor dedim. O da dedi ki anladım, ben dikkat edeceğim. İşte İlayda ile deniyorum, olmasını istiyorum, çabalıyorum.
Bu saatten sonra ben dikkat edeceğim. Senin de haberin olsun. Lütfen dedim. Sen
Eğer art niyetli varsa
Tamam git o zaman anlat.
Art niyet yok.
Tamam, git anlat.
Bak varsa şerefsiz. Aynısını harfiyen
Kesinlikle Buse.
Sana ne dedim ben?
istediğini.
Haklıyken susuyorsun, haksızken böylesin.
Ay, Yerden bakıyorsun.
Şu an haklısın.
Çok farklı yerden bakıyorsun.
Yemin ediyorum.
Art niyet demiyor.
Aslan noktasına kadar doğru söyledi.
Git anlat diyoruz sana.
Geldi manzarayı gördü.
Bir dinlesin abi.
Tamam, git anlat.
Kıza önden söyleyebilirdin. Söylesen de derdi ki zaten. İletişim ki söyle.
Abi korktum üstüme ne
Kankacığım söyledi de Yeliz'le bir daha ili, irtibat
Tamam, git anlat.
Ha?
kurmanı
Yapma bu kadar korkak olma.
Korktum.
Biliyor musun?
Ne yapayım? Erkeklerden korkmuyorum da kadınlardan şey olarak öyle üzerime geçse.
Murat yine Show time. Oturup izleyelim. Anlat dinliyoruz.
Ne iş o mu kanka pardon.
Yine Murat bugün yaptı yapacağını.
Murat yani ve ya kendi yaptığında kendi gülüyor.
Tam bir kaos ya.
Yüzünü gördün mü?
Bir de gülüyor, bir de gülüyor. İlayda'nın yanında da gülüyor.
Ya ona karşı bir şey hissetse zaten bu yani Yeliz'e oturmaz.
Ben ama Murat'ın gerçekten aşık olduğu nasıl olacağını çok merak ediyorum.
Ben de.
Bence o aşık olsa, tutulsa yapmayacağı şey yok. Bak Yeliz'e takılıyor. Yeliz'e karşı hissettiği şey de aşk, sevgi değil. O şey sinir, olay çıkarma. Ama gerçekten aşık olsa bence o böyle şey havlayacak cinsten.
Aynen.
Anladın mı?
Asla gülmez, böyle hareketler yapmaz yani.
Nasıl?
Murat Aşık olduğu zaman gerçekten bu evde gerçekten.
Ne? Kimseye bakacak biri değil ama bence kimseyi sevmiyor şu an.
Şu suratı görüyor musun ya? Surata baksana. Çocuk gibi değil mi?
Senin bebeğin.
Bebek, Bebek gibi değil mi? Benim bebeğim bu. Benim küçük kızım.
Burada tek hata yapmışlığım varsa e, dediğiniz gibi belki e, öncesinde şey ismini unuttum ya.
Söyleyecektin İlayda.
İlayda'ya haber vermemişimdir.
Oo, sen pot kırıp duruyorsun kardeşim ya.
Ondan kaynaklı. Sinirlendim, ben gidiyorum. Ya bir şey söyleyeceğim ha.
Oğlum hepimiz oho olduk yani.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben zaten ağzımdan ne çıksa ho ho
Sen niye bana yükleniyorsun? Herkes şaşırdı kardeşim ya.
Ya Sinirlendim bir şey söyleyeceğim. Ben sana yanlış bir şekilde mi geldim?
Hayır. Ya bana Bu sesini İlayda'ya çıkarsaydın.
Hayır diyoruz hepimiz onda okeyiz. Hayır.
Hayır sana bağırmıyorum.
Tamam İlayda'ya çıkar sesini. Git anlat.
Ya Rabbi ya bu bir böyle bir aşağıda bir yükseliyor bir düşüyor.
Yargısız infaz yapan o biz değiliz.
Ben benim de psikolojim ikizler gibi hissediyorum. Şey şey hissediyorum.
Bipolar diyorum ben.
Bipolar ha yani.
Ben konunun başını kaçırdım. Birisi bana konunun başını özetleyebilir mi?
Beni bana dedi ki gel şu sen de dedi biraz konuşalım dedi. Geldik burada konuştuk ama ben biliyordum zaten art niyetle konuşmayacağını. O yüzden zaten kalktım.
İler sonra İlayda gördü geldi.
Ha boş boş konuştu. Çok seviyesiz vasıfsız.
Görüntü verildi muhtemelen. Sinirli sinirli geldi.
Toplayayım derken yine galiba çok özür dilerim ama bir gideyim toplayabilir miyim? Gideyim mi? Sinirlerim bozuldu.
Anca car car bağırsın, hakaret etsin.
Murat'ı gönderdi karşıya.
Cümle kurarak laf sokamayan insanı kale almıyorum arkadaşlar.
Resti çek. Ben İlayda'da bak İlayda'yı da şurada çok yanlış tanımışım.
Beynini kullanmıyor çünkü.
Eve ilk geldiğinde çok olgun oturaklı cümleler kuruyordu.
Bana da su getirsene ne olur.
Tartışma kısmında Çirkin
Çok değişiyor.
Çok çirkin,
kelimeler çıkıyor ağzından.
Ve kelimeleri de unutuyor.
Ve Hiç yakıştırmıyorum.
Unutuyor, çok çirkin.
Kelimeleri unutuyor.
Çok çirkin.
Lan'ı çok kullanıyor. Bir kadında en itici bulduğum bir kelimedir yani.
Lan.
Tartışmada lan'ı kullanıyor.
Allah
Gerçekten bak.
Ben de sevmem.
Milan.
Ya.
Ve onun yüzünden dün o kadar bağırdım ki kritikte boğazım ağrıdı.
Eh be kardeşim be.
Seviyorum böyle şeyleri. Ya mesela dışarıda da böyle çok sessiz sakin. Ay, beni de korkuttun.
Tepkiye bak ya.
Korktum var mı? Mesela
Evet çok korktum.
Murat için o pozisyona asla girmem yani.
Abi çocuğun her yaptığı olay harbi skandal. <clears throat> Cidden skandal.
Bak bir şey diyeceğim. Gerçekten.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben kendime söz vermiştim. Özür dilerim Ozan, lafını böldüm ama kendime söz vermiştim.
Yok, problem.
Kritikte Murat'la ilgili nasıl bir konu açılırsa açılsın yorum yapmayacağım, dahil olmayacağım diye. Çünkü İlayda atlayacak biliyorum ve İlayda beni tahrik ediyor. Beni dışarıdaki hayatımla vurmaya çalışıyor ki ben onun dışarıdaki hayatına dair hiçbir şey bilmiyorum. O benim fanım sanırım. Her şeyi biliyor çünkü. Araştırmış mı anlamadım ne yaptıysa. O yüzden İlayda'yla tartışmaya girmek istemediğim için Murat'ı dahil eden hiçbir konuya laf atmayacağım, laf sokmayacağım. Olumlu bir yorum dahi yapmayacağım diye söz vermiştim. Al şimdi tüm kritikte Murat, İlayda, Yeliz muhabbeti dönecek yine.
Yine. Mesela.
Yine kavga edeceğim, yine kavga edeceğim.
Ben e, eskiden Murat'ın, eskiden Murat'ın bunları hani kasıtlı yaptığını düşünüyordum.
Bir de seviyesiz kavga ediyor, ne istiyor?
Abi adam bu ya.
Farkında değil.
Adam kendisi
Yok yok.
Adam bu bu.
ya.
Gerçekten bu yani.
Farkında değil.
Hani
Hatta ne var biliyor musun? Ben onu fark ettim. Leyla Leyla onu o kadar bastırmış ki biz Murat'ın özünü görememişiz.
Git.
Bir dakika gel konuş, konuşalım konuşalım.
Git.
Lütfen konuşalım.
Git başımdan.
Sen ne konuştuğumu biliyor musun?
Ben Mert bana gelip burada aynısını yapsaydı ne yapacaktın?
Tamam.
Dün yanına oturdum diye bütün...
Tamam. Bir dinlemen lazım.
Dinlemek istemiyorum.
Konuşalım gel.
Konuşalım mı dedi, sen de evet dedin.
Tamam konuşalım gel dışarı.
Tamam konuşalım mı dedi, evet dedin mi? Şimdi senin yanına geldim.
Ben konuşalım dedim bu arada. Ben teklif ettim. Çünkü neden? Gel anlatacağım sebebini. İnsanlara karşı rezil etmeyelim birbirimizi gel.
Dinlemek istemiyorum. Lütfen.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Bilmiyorsun. Olayı bilmiyorsun.
Çok çok yükseğim.
Bak neler söylediğimi bilmiyorsun.
Çok yükseğim.
Bak düştüğünde diyeceksin ki evet seni anlıyorum özür dilerim diyeceksin.
Çok yükseğim.
O yüzden ben seni şimdi sakinleştireceğim konuşayım.
Hı hı. Hiçbir konu yok onun senin. Senin onunla konuşabileceğin hiçbir konu yok.
Sen neler konuştun biliyor musun?
Senin onunla konuşabileceğin hiçbir konu yok.
İşte bak dinlemezsen olmaz.
Tamam, burada insanların yanında söyler misin? Ne konuştun?
Tamam. Dilara sana anlatacağım. Özellikle sen Yeliz'e çok yakınsın.
Bunu kabul ettiğin zaman sen sevgili olmuyorsun ki.
Erkekler evine gittim. Yeliz'e dedim ki iki dakika müsait misin konuşalım mı dedim. O da olur dedi. Sonrasında dedim ki bak hani şu anda yine gülüyorum ama sakın saygısızlık olarak algılama çünkü ister istemez komiğime gidiyor bazı şeylerde. Hani beni dedim samimi bul dedim. Şu anki söyleyeceklerim dedim. Biz şu an tekrar...
Tek bir kelime et ve kendini haklı çıkart. Çok konuşuyorsun. Dayanılmaz bir hal aldı artık.
Şey de mesela bu evin içinde...
Kızı mahvettin. Daha iki gün oldu. Çıldırıyor kız ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Dur anlatıyor ama dur
Dedim ki...
Bir şey
anlatıyor.
Dur.
söyle haklı çık.
Dedim hayır bilmiyorsun ama şu an ne yaşadığımı bekle
Çıkamıyorsun. Çok konuşuyorsun.
Anlatıyor şimdi bir saniye.
anlatayım sonrasında dedi ki haksızsın de. Dedim ki biz tekrardan dedim İlayda ile barıştık.
Haklısın.
Aynı evin içerisinde yaşıyoruz. En ufak bir göz kayma olur. Hani aynı evin içerisinde yaşıyoruz ya. Sakın dedim yanlış anlamanı istemiyorum. Ve kritikte olur. Hani böyle sözlü münakaşaya girersek hani ben artık önüme bakmak istiyorum. Sana da saygısızlık yapmak istemiyorum. İlayda'ya da. Ben artık İlayda ile devam edeceğim. Bilgin olsun. Herhangi bir polemiğe dedim girmeyelim. Bilgin olsun dedim.
Ben sana kritikte Öykü Hanım'ın huzurunda sadece konuş.
Bu. Tamam.
Birebir de konuşma dedim mi demedim mi?
Ben şimdi eğer o konuşma yapmasaydım yarın öbür gün bizim şimdi tanışma yolumuz başlamıştı ya.
Şimdi
Belki tekrardan atışmalarımız olacaktı. Ben bu atışmaların önünü kesmek için gittim konuştum.
size anlatıyorum arkadaşlar.
Haksız mıyım Dilara?
Ben dedim ki ikili bir diyaloğa giriyorsan baş başa girme.
Var mı burada yanlış bir şeyim?
Kanka sen şimdi kırmızı odadan kimle çıktın?
Benim benle, benle.
E, kırmızı odadan çıktıktan sonra İlayda'ya deseydin ki İlayda bak ben böyle böyle bir şey düşünüyorum. Ya da, ya da kırmızı odadayken.
Hani kapıda kapıda yan yanaydık ya zaten. Kırmızı Oda'nın dışında söyleseydim.
Sen kırmızı odadan geldin direkt Yeliz'i çektin konuştun. Niye öyle bir şey yapıyorsun? İlayda'ya de bak ya da konuşacağım haberin
Senin
Ya da Kırmızı
olsun.
bana saygın var mı Murat?
Oda'da tamamen senin hakkında düşünceleri kesinleştiği için Yeliz'e de konuşmuş olabilirsin.
Ama bana bir söyleseydi ben artık Yeliz'e söyleyeceğim, onunla muhatap olmayacağımı deseydi Dilara ben ne derdim?
İşte tek hatam varsa budur. Ben zaten kırmızı odadan ve senden emin olduğum için barıştık ya. Artık herhangi bir şekilde Yeliz'e de saygısızlık olmasın diye kendimize de o yüzden gittim konuş.
Murat biz bu insanlar gibi ilişki yaşayacak mıyız? Bu insanlar gibi, bu insanlar gibi, bu insanlar gibi. Oluyor mu böyle şeyler? Oğuz'a gidip Nihle diyor mu sen buna baktın? Dilara gidip Oğuzhan'a diyor mu sen bilmem kimi çağırdın? Görkem gidip Aynur'a diyor mu sen bilmem kimle ben konuşma dediğim halde konuştun?
Biz o yollardan geçtik.
Biz kırmızı odadan öncesinde barıştığımızda sen ne dedin?
Benim mi kaderim bu?
yirmi kişiyle mücadele ediyorum dedi. Olumsuz yorumlar zaten gelecek denmedik mi?
Bu, bu insanlar gibi ilişki niye yaşamıyoruz?
Tamam. Onlar da olmuyor çünkü bende oluyor. Çünkü neden?
Niye?
Sen fark ettin kendi ağzına söyledin. yirmi insanla, yirmi tane insanla uğraşıyorum dedin.
Sen yeter Sen yeterince beni istemiyorsun. Sen yeterince beni isteseydin o Yeliz'i oraya çağırırken o görüntü bana verildiğinde sen benim tanıyorsun.
Bak.
Bu hale geleceğimi biliyorsun. Ben dün şuraya bak dün şuraya oturdum diye
Sen çok yanlış düşünüyorsun.
Bu kız ne yapsın şimdi kanka? Ne yapsın?
Bak çok yanlış düşünüyorsun. Kanka biraz şu perdeleri açacaksınız abi.
Kız ne yapsın?
Ben zaten kırmızı odadan çıkmışım. Aynı şeyleri yirmi kere tekrarlamaya gerek yok. Netlik olsun diye İlayda'yı en çok zor duruma sokmamak için baş başa konuştum ki yapmasın.
Murat hareketlerinle mi belli etseydin bunu?
Kritikte de olsa yine yapacaktı.
Yeliz'e söylemek yerine hareketlerinle mi belli etseydin bunu?
Hayır ben bunu direkt artık önlük ipin ucunu kesmek istedim abi. Bu olay.